Balıkesir Ayvalık Ada Emlak Sarımsaklı'dan herkese merhabalar. Önce size bu kuşun sesini bir dinletmek istedim. O yüzden hemen başlamadım söze. Bugün neredeyiz? Bugün Ayvalık Sarımsaklı Tuz Gölü'nün arka tarafında Villa denilen bölgedeyiz. Tam tamına 7,5 dönüm arazi içerisinde 2,5 dönümü bu şekilde taş duvarlarla örülmüş. Önünde böyle bir bahçesi, taş bir tane orada yapı var. 2,5 dönüm içerisinde de 90 metrekare 2+1 tek katlı taş bir yapı. Şöyle hatta evi göstermeden arka taraftaki o 5 dönüm, geriye kalan 5 dönüm zeytinliği de size göstereyim kısaca. Zeytinlerin altları sürülmüş vaziyette şu anda. Bahçesinde de bir tane depolama alanı mevcut. Her taraftan kapıları var. Zeytinin etrafı da komple bu şekilde tel örgülerle çevrilmiş durumda. Evet, 5 dönüm zeytinliğimiz buradan itibaren başlıyor. 2,5 dönümde burası. Önünüz, arkanız zeytin ağaçları. Şimdi bana kızmayın, zeytin ağaçları kesilmemiş bu ev yapılırken. Hemen söyleyeyim. En müsait yere konumlandırılmış. Ben de çünkü en az sizin kadar karşıyım zeytin ağaçlarının kesilmesine. Buradan bir bahçeye çıkış, aynı zamanda eve giriş. Bir de şuradan hemen yine dönelim en başa. Burayı garaj olarak kullanabilirsiniz. 3 araba çok rahat sığar buraya. Kapıdan girdik. Evimize geldik. Evimizin sizi giriş kapısından içeriye sokacağım. Şöyle. Evet. Girişte bir portmanto. Geniş bir hol bizi karşılıyor. Hemen şöyle döneyim. Salonu en sona bırakıyorum. Hemen sağ tarafta gayet geniş bir oda. Yaklaşık 15 metrekare civarında. Yani 5 kapılı bir dolap, çift kişilik yatak, komodinler çok rahat sığar. Hemen onun yanında banyosu.
Ve tam karşısında da diğer yatak odası. Yine burası da dediğim gibi 15 metrekare civarında. Odaların ikisi de büyüklük olarak aynı. Çok da güzel büyüklükleri. Dediğim gibi yine 5 kapılı bir dolap çok rahat sığar. Çift kişilik yatak. Burada da gördüğünüz gibi iki komodin, hatta şifonyer çok rahat sığar. Evimiz tek katlı. Taş yapı. Giriş kapımız buradaydı. Şimdi salon ve mutfak bu şekilde ayrılıyor odalardan. Evet, burası salonumuz. Salonumuzda şöminemiz de mevcut. Şöyle göstereyim. Buranın havasını anlatamam size. O kadar güzel. Sesler sadece kuş sesleri. Ve ana yola da çok yakın. Sarımsaklı'ya da çok yakın. 10 dakika mesafede Sarımsaklı'ya. Şöyle. Şimdi burada bir mutfak yapılmış. Mutfaktan da aynı zamanda çıkış var. Şimdi burada bir mutfak yapılmış. Ama istenirse bence şuraya da bir tezgahla bir artı mutfak katılabilir. Öyle daha iyi olur. Kapılar sürgülü. Buradan her iki taraftan da çıkış yapabiliyorsunuz. Direkt bu şekilde kocaman bir veranda ve bahçenize çıkış yapabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Aralarda burada da böyle bir ufak balkon var. Verandada da yine barbeküsü mevcut. Sesleri duyuyor musunuz? Kuş sesleri. Çok güzel. Ortam mükemmel. Anlatamam yani. Şimdi bu mülkümüz hem satılık, aynı zamanda da yıllık, yani senelik olarak kiralık, kiralayabilirsiniz de satın da alabilirsiniz. Detaylı bilgiler için bizlere iletişim numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Fiyat yine dediğim gibi söylemiyorum ama altı açıklamalar kısmına bırakıyorum fiyatını. Oradan bakabilirsiniz. Güncel fiyatı da bundan bir ay sonra izliyor olabilirsiniz. Videoyu 2 ay sonra izliyor olabilirsiniz. Güncel fiyat için de bizlere iletişim numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Şu zeytin ağacının güzelliğine bakar mısınız? Demiştim size hiçbir zeytin ağacı zarar görmedi diye. Bakın.
Burayı ekip biçebilirsiniz. Meyve ağaçları var zaten bu bahçede. Bu bahçeyi ekip biçmek için ayırmışlar. Arka taraflar komple zeytinlik zaten. Buranın üzerini kapatabilirsiniz garaj olarak düşündüğünüzde. Yani çok fazla yapılacak hiçbir şey yok zaten. Her şey yapılmış bence bu evde. Şöyle tekrardan bir döndüreyim. Bir görün. Ondan sonra da sizleri kuş sesleriyle uğurlayayım. Herkese keyifli seyirler diliyorum. Ha bu arada şeyi söylemeyi de unuttum. Size buradan gösteremiyorum. Bugün de hava birazcık kapalı ama şimdi önümüz şurası hemen Tuz Gölü dediğimiz yer. Şurası İzmir otobanı. Onun önünde hemen deniz. Yani ben buradan şu anda baktığım zaman hem Tuz Gölü manzarasını <laughs> görüyorum. Flamingolar şu anda orada. Oradan da arkasından da deniz manzarasını görüyorum. Tabii bunu sizlere gösteremiyorum ama dilerseniz buyurun gelin bu manzarayı buradan beraber bakalım. Evet, şimdi sizi kuş sesleriyle baş başa bırakıyorum. Keyifli seyirler diliyorum.